Ceddim Piri Baba Sultan. Yol içinde yol ararsan, yol Muhammed Ali'nindir. Yol içinde yol ararsan, yol Muhammed Ali'nindir. Yetmiş üç dil içinde dil Muhammed Ali'nindir. Benim efendim. Varma Yezid'in yanına, kokusu siner tenine. Varma cahilin yanına, uğrarsın çeşmin şerine. Nalet Yezid'in canına, dil Muhammed Ali'nindir. Efendim benim. Akşamlar hayrola, münafıklar defola. Evlerden huzur, sağlık, bereket eksik olmaya. Allah Allah, eyvallah.